Ve geldik. Sinan abiden ricada bulunmuştum.
Şimdi Ertemciğim, Kikir'e de selam söyleyelim buradan.
Hakemle ilgili konuşuyorduk. Kikir Gusti.
<laughs> Şimdi Ertemciğim, futbol teknik olarak konuyu farklı herkes yorumlayabilir. Ben Galatasaray'ı bugün iyi oynuyor görmedim. İyi oynamadı.
Hı hı.
Farklı bir yorum getirdim. Yani burada enteresan bir şey var. yirmi senedir enteresan bir durum var. Futbolcular bir şeyden burada etkileniyorlar.
Evet.
Bir şey var. Ben inanmam tabii böyle şeyler ama mecazi anlamda da bu kelimeyi kullandım. Herhalde burada büyü var. Çünkü on kişi kalmış olan kötü ve formsuz bir Fenerbahçe takımına karşı on kişi, aslında on kişi değil.
Evet.
Soldado'yu falan da sayarsan dokuza falan da inebilirsin. Yani böyle de bir eksik durum var. üç tane bana göre bu maçta kritik pozisyon var. üç. bir. Hasan Ali'nin pozisyonu. Hakem kararı inisiyatifidir. Yani hakem. Yani tamamıyla temel kural olarak değil. Bariz gol şansı olur mu? Yakalar mı? Yakalıyor. Hatırlayın bir Cüneyt Çakır'ın vermediği vardı. Hatırlayın bir kupada. Ba- bariz değil dedi. Alamaz, yakalayamaz falan. Burada tamamıyla hakemin inisiyatifiyle alakalı.
Akhisar Galatasaray Süper Kupa finali.
Ha- hakemin inisiyatifiyle baktın. Yani pozisyon olarak dersin ki bu pozisyonu hakeme, hakeme özetlersen Belhanda ve öteki pozisyonlar falan filan o farklı onlar. Ama net olarak baktığın zaman net olarak Topal'ın pozisyonunu anlatmaya falan hiç gerek yok. Yani bunu kalkıp da bir işte Apo da en fanatik Fenerbahçeli. Bir Fenerbahçeli veya bir futbol adamı da olmana da gerek yok.
Hı hı.
Normal insan, hiçbir abla, teyze, bir amca desin ki aa burada işte bir adam kar böğrüne tekme geldiği zaman bu karttır. İşte bu cezadır dediği zaman zaten bunun bir cezası vardır. Bu. Bunun dışında Feghouli'nin pozisyonunun dışında üç pozisyon bu var abiciğim. üç net. Ha. Bu olmasaydı gol olurdu da falandı filandı bilmem neydi falandı işte ay, o pozisyonlar işte gol mü attınız da Galatasaray gol mü kaçırdı falan filan. Der ki kardeşim tamam sen benim oyunumu boş ver. Hakem bunları vermesin. Hakem bunları vermesin. Hakem doğruları yapsın. Şimdi buradaki en büyük sıkıntı, buradaki en büyük sıkıntı Başakşehir şampiyon yapılmaya çalışılıyor veya bilmem ne yapmaya çalışılıyor falan da filan da değil. Buradaki amaç, buradaki amaç maalesef hakemlerimiz korkuyorlar tribünlerden. Bak inan hakemler tribünlerden ve maçtan sonraki pazartesi günkü gelecek olan baskılardan korkuyorlar.
Yazalım.
Ya arkadaş sen git, sen var bakın eskiden
Sinancığım ama şöyle bir şey var canım. Ya korkunun ecele faydası yok.
ya Ertem, Gökmen abi bunu yıllardır hep söylüyoruz ama ben bunu yıllar evvel yirmi beş sene önce söyledim.
Ya bir kere öleceksen öl o zaman ya. Olacak şey değil ya.
Kudüs'ü korkma dediğin zaman <clears throat> yanlış da anlaşıldı. Korkma. Korkuyor hakemler, korkuyorlar. Kararları bakın bu Beşiktaş stadında da geçerli. Bu Galatasaray stadında da geçerli. Her yerde etkileniyor hakemler. Bu korkuyu yenmedikleri sürece, cesaretli olmadıkları sürece bunları bu hakemlerimiz hep konuşuruz. Tamamen üç tane temel hata bu. Sen kartı göstereceksin. Sen VAR'a gideceksin. Bunun faul o abi. Bu başka, yani başka bir faul yok. Bundan başka faul yok. Dün akşam ne dedin?
Uilenberg'e katılmıyorum ben.
Evet.
Uilenberg'de de kafanızda küçücük bir soru varsa VAR'a gitmeyin. Ne alakası var? Tersini söylemiş. Kafanda küçücük bir sorun bile varsa sen VAR'a gideceksin ve bunu gidereceksin kamuoyunu.
Kurallar içinde git.
Belhanda'nın pozisyonu varsa Apo'da olmuş. Ben kaçırdım o pozisyonu. Tam bakmadım Serdar Aziz'de. Bunda da ne varsa gideceksin. Gideceksin, kamuoyunu aydınlatacaksın. Eskiden böyle değildi. Eskiden biz, affedersin Türk halkı, çok özür diliyorum. Kendime dahil koyun gibi bizi gütmüşler. Kandırmış bizi hakemler. Hep yönetmişler maçları.
Evet.
Yönetmişler. Ama şimdi bakıyorsun öyle ince pozisyonlar var ki bunların hiçbirisi ayyuka çıkmamış. Hele bizim futbolcumuz Apo'nun, Gökmen abinin üç dakikalık T R T beklerdik maçı. Ama öteki tarafta ne olmuş, ne bitmiş falan filan haberimiz yok. Yani buradaki esas temel sorun Fatih Terim'in birazdan açıklama dinleyeceğiz. Doğru söylüyor. Ha Fatih abi doğru söylüyor da Fatih abiye yapıldığı zaman da doğru söylesin. Aynı şekilde. Hakem hata yapar demişsin Fatih Hoca'da.
Bir izleyelim mi o zaman?
Bir dakika bitiriyorum. Hakem hata yapar değil. Sen gideceksin kardeşim.
Hazır beklesin.
Kartı göstereceksin kardeşim. VAR'a gideceksin seni çağırıyorsa. Bunları her zaman söyleyebilmek çok önemli. Fatih Terim, Ersun Yanal, Şenol Güneş'ti. Hepsi kendine yapıldığı zaman değil Ertemciğim. Kendine yapıldığı zaman söylemeyeceksin. Herkese yapıldığı zaman, sen kazandığın zaman hakem hata yapar dediğin zaman olmuyor işte o zaman. O zaman şimdi izleyelim Ertem.
İzleyelim, Fatih Hoca konuşuyor. Ee, siz olsaydınız Fatih Terim'e ne sorardınız? Lütfen yazın. Beyaz Futbol varken etiketiyle izliyoruz Fatih Hoca'yı.
Maçın çok konuşulan bir pozisyonu var. Fenerbahçe'nin attığı golden önce bir faul tartışması var. Hakemin burada V A R tarafından uyarılması ama pozisyonu tekrar izlememesi söz konusu. Bu pozisyon için ve hakemle ilgili bir görüşünüz olacak mı? Teşekkür ederim.
Ya hakemlerle ilgili görüşümüz olduğu zaman ceza yiyoruz. Yani tabii bu da korkakların işi değil bu iş. Yani ee, faul bize göre, yani herkese göre de faul herhalde. Ama ee, biz bu hadiselere bu sene çok alıştık. Benim söylediklerim rakiplerimle ilgili değil. Ben genel olarak söylüyorum. Ee, peki ondan evvelki Mehmet Topal'ın pozisyonu ne? Lütfen arkadaşlar. Burada Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bunları demiyorum. Para gider mi ya? Bir tane oyuncu atmış. Haklı olsa da o istiyor ki bir eşitlesin. Bizi, beni, Hasan'ı, Ümit'i attırırken Ali, Ali, Ali Palabıyık hiç tereddüt etmedi.
Şimdi bir hafta evvel o bir stoperimiz gidiyor. Daha önce öteki gidiyor. Haklı, haksız. Ama bu bize çok olmaya başladı. Biz zaten yani bayağı bir şeylere karşı oynuyoruz gibi geliyor bana. Ben bunları yıllarca hakemi de yeneceksin, bu sebebi göstermeyeceksin, bu bahanelere sığınmayacaksın diye savunan bir adamım. Ama kardeşim beş tane altı tane maç kalmış artık. Yani çok bariz bir şey. Dolayısıyla e, biz bizim için hem puan olarak hem psikolojik olarak çok önemli iki puan kaybettik. Ee, eğer yani ilk yarı neredeyse pozisyon vermedik. Ama pozisyon kaçırdık. Ee, doğal olarak Fenerbahçe on kişi oynadı. Haklı olarak bize tabii ki zaten ee, baskı kuracaktı. Kurduk da zaten ama e, golü de zamanında bulduk. Ancak e, faul veya değil, oyuncularımızın hatası değişmez, o ayrı bir şey. Orada yemememiz lazım o golü. E, ama e, özellikle psikolojik olarak önemli iki puan kaybettik bizim için. E, yani e, Malatya maçını oynarken Mariano'ya olan sarı kartta da hep söylüyorum, dikkat edersen. Dokunmadan yedik biz Malatya'da ilk yarı. Biz de çok cesurlar maşallah bize. Ee, zaten ben de ceza yerken üç, yedi, on öyle gidiyoruz çok. Ee, ama Allah nasip ederse e, herhalde herkes şikayet ettiğine göre yani e, bir tüm futbol ailesi oturup bir burada e, hakemlere mi güvensizlik var, federasyona mı güvensizlik var, bunu iyi seçmek lazım. Maalesef e, Belhanda'yı çıkarmak zorunda kaldım. Kendisi de zaten benden onu istedi çünkü büyük ihtimalle atılabilirdi. E, çünkü bunu yaşadık biz daha önce. Yani her şeye rağmen kazanmamız lazım. Ancak tabii golün öncesi şimdi seyrettim, yoksa maçta o kadar farkında değildim ama hakemin on beş yirmi saniye, otuz saniye, bir dakika konuşması zaten bir şey var demektir. Ama e, maalesef hep böyle konuşuyoruz. Hatta konuşmuyoruz. Bir de şey var. Ya şimdi işte puan kaybedilince Fatih Hoca, e ben hiç konuşmadım ki ya puan kaybettiğimde.
Yani o kadar çok söyle, söylemek istiyorum ki korktuğum şey boşu boşuna bir de ceza yiyor. Ben de takımın başında olmak istiyorum ama yüreğimiz de yanıyor orada. Ama biz de bazı şeyleri bir sıfırdan sonra daha iyi yapmalıydık. Arkadaşlar, burada gol atıp da kazandıracak bir arkadaş kahraman olmaz. Bir maç kazanır. Galatasaray'ın mesela ee, işte gelenek bozulmadı, efendim kazanamadı. Ben bunları önemseyenlerden değilim. Galatasaray burada tarihte unutulmayacak güzellikler yaşadı burada. Bir galibiyet olsa ne olur, olmasa ne olur? Onları çok önemseyenlerden değilim ben yani. Sonuna kadar kovalayacağımızı, sonuna kadar pes etmeyeceğimizi, sonuna kadar öne geçmek için uğraşacağımızı hep söyledim, yine söylüyorum. Ee, ama şu puan bugün beni çok üzdü, çok üzdü beni. Kayıp olan. Yani e, bugün çünkü üç puanın rakamsal olarak yaklaşırken aradaki üç puan kalması şekliyle artı psikolojik olarak bizim için çok büyük önemi vardı. Bizim için önemi olduğu kadar rakiplerimiz için de önemli bir mesajdı. Ama ee, olmadı. Zaten olma imkanı da yoktu gibi görüyorum ben. Ee, net. Ondan sonracıma. Ee, o yüzden çok üzgünüm. Ama altı tane maç varsa on sekiz puan var demektir. Ee, biz de bunların hepsini almak için elimize geleni yapacağız. Yani hiçbir şey kaybedilmiş değil daha.
Fatih Hoca açtı ağzını yumdu gözünü. Ee, bize, bize ceza verirken çok cesurlar. Haklı olsa da eşitlensin amacındaydı.
Yayıncı kuruluştaki daha ağır.
Bu iş korkakların işi değil dedi. Yayıncı kuruluşta beIN Sports'ta yaptığı açıklamada ekrana geliyor.
Oradaki daha ağır.
Bir grafiği görelim.
Görelim bak.
Ee, bir görelim. Flash Interview'de yaptığı açıklama gelsin ekrana.
Bravo Ertem. Yaptınız mı onu Ertem? Evet, o güzel.
Evet, geliyor ekrana. Hadi arkadaşlar. Tam ekran. Konuştuğum zaman ceza yiyorum. Onlara da o fırsatı vermek istemiyorum. Onlara demiyor aslında, arkadaşlarıma söylemiştim. Bunlara diyor. Bunlara da o fırsatı vermek istemiyorum. Çünkü istedikleri bu zaten. Maç öncesi maçın içinde bu sene enteresan şeyler oluyor. Yok gelenek bozulmamış, yine yenilmemiş falan. Ben onları umursayan biri değilim. Galatasaray'ın burada unutulmaz hatıraları var. Ben onları önemseyen biriyim. Yani şampiyonluktan bahsediyor. E, biliyorsunuz Kadıköy'de kaldırdığı kupadan bahsediyor Fatih Hoca. E, bir kez daha okuyorum. Konuştuğum zaman ceza yiyorum. Onlara da o fırsatı vermek istemiyorum. Bunlara diyor orada aslında. Bunlara da o fırsatı vermek istemiyorum. Çünkü istedikleri o zaten. Maç öncesi maçın içinde. Bu sene enteresan şeyler oluyor.
Aynısını Abdurrahim Albayrak da söyledi. Çok enteresan. Konuşacağım zamanı bekliyorum. Ama çok doluyum dedi Abdurrahim abi. Birazdan ekrana getireceğim. Yok gelenek bozulmamış, yine yenilmemiş falan. Ben onları umursayan biri değilim. yirmi yıldan bahsediyor. Galatasaray'ın burada unutulmaz hatıraları var. Ben onları önemseyen biriyim diyor Fatih Terim.
Herkes kendine göre, kendi rengine göre yaşananları önemsiyor yahut önemsemiyor. Şimdi Fatih Hoca'nın tamam bugün itibariyle ya hakem yanlışı inanılmaz. Yani resmen maçı katletti. Tamam doğrudur. Ben Fatih Terim'den şunu da beklerdim. Hakemler bizi bugün katlettiler kardeşim, hakemler. Bizi sahada katlettiler. Ama biz de net olarak pozisyonumuz yok. Bu Fenerbahçe'yi bir daha ne zaman bulabiliriz?
Pozisyonumuz var diyor.
Ne yok.
Fatih Terim, sen Fatih Terim olsan biz böyle bir Fenerbahçe'yi bir daha ne zaman bulabiliriz der misin?
Yok. A derim abi derim.
Kendini küçümser misin Gökmen abi?
Fatih Terim der.
Kendisi
Bu söz demek ki,
Bak
küçümsemek değil, gerçek.
bu söz demek, bu söz ne demek biliyor musun?
Fatih Terim gerçek bak.
Ben Fenerbahçe'yi bir daha böyle bulamam, yenmem lazımdı.
Fatih Terim'i bugünlere Fatih Terim'i bugünlere gerçek düşündüğü düşünceleri nedeniyle geldi.
Bir daha yenileceğim zaten demektir.
Disiplin kurmak için otoriter oldu. Doğruları söylediği için futbolculara bağıra bağıra. Zaman zaman hakaret varan derecede futbolcuları inciterek sahaya çıkarttı. Fatih Terim'in kazancındaki en büyük neden budur. Fatih Terim'den beklerim böyle bir şey ben. Çıkacak diyecek ki tamam hakem on dokuz şöyle başta, baştan alayım. yirmi senedir biz yenemiyoruz orada. Tamam bu bir sorundur. Biz bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika abicim diyor.
Demiyor, öyle demiyor. Benim için önemli olan diyor, benim orada kaldırdığım kupa diyor.
Fenerbahçeliler benimsiyor ya. Anladın mı? Onları da incitmeme adına diyorum. Toplum olarak.
Ya incitecek bir şey yok abi.
Şimdi şunu diyecek.
Nedir yani? Tamam yensin, ne var ki yani? yirmi ise yirmidir nedir?
yirmi senedir biz yenemiyoruz ama bizim orada bizim orada Fenerbahçe'nin aynı şekilde
Var
Ben yanlış mı duydum? Fenerbahçelileri incitmeme adam, adına mı?
Fenerbahçe'yi şimdi şöyle bir şey yirmi senedir onlar diyorlar.
Fatih Terim ananın bilmem neyi diye bağırdılar ya.
Fatih abi
elli bin kişi. Gökmen abi ne diyorsun sen ya? Sen maçı izlemedin mi?
canım kardeşim.
Televizyonun sesini mi kıstın? Sen Fatih Terim olsan babası vefat etmiş.
Ya herkese diyor ya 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 bırakın ya
Nasıl herkese küfür ediliyor?
Yani Fenerbahçe
canım kardeşim
elli bin kişi
Ertem'e
herkese
Fatih
Ertem'e diyor ya.
ediyorlar.
Terim bilmem ne bilmem ne.
Ya bana da
Hayır hayır.
Ya
ettiler ya.
Nasıl?
Bana da ana
konuşmuyor mu?
Nasıl?
avrat din kitap küfür ettiler.
Aynı tamam.
Ne?
Ondan sonra çıkacağım Fenerbahçeli
Böyle. Türkiye'de şimdi ne
Yani
taraftarları incitmeme
yapacağım?
ya
adına diyeceğim ben Fatih
Ya kardeşim
şimdi tamam.
Terim olsam. Öyle mi?
örnek olmak istiyorsan yapacaksın.
Peki.
Bak Fatih Terim öyle Türkiye'nin neden en büyük teknik direktörü diye anılıyor ya da seviliyor.
Futbol dışındaki, futbol dışındaki davranışlarıyla, futbol
Aynen.
Hı.
Anladın mı?
dışındaki motivasyonuyla, otoritesiyle.
Bu, burada burada Fenerbahçe incitmeme adına konuşacak. Tamam bunlar yirmi senedir biz yenemiyoruz. Onların başarısı. Ama burada önemli olan benim önemsediğim burada alınan bir kupa var. Biz sahaya çıktık, kupayı kazandık iki kere o sene. Playoff oynadılar. İki kere şampiyon olduk de. Anladın mı? Sonra şampiyon olduktan sonra Fenerbahçe en büyük rakibimizin sahasında şampiyon olduktan sonra kupayı alırken suları açtılar, ışıkları söndürdüler de. De bunu de. Anlatabiliyor muyum?
Beyler bakın şu anda biz cambaza bak yaptırıyoruz. Biz yapmıyoruz. Şartlar bize cambaza bak dedirtiyor. Şimdi Fatih Hoca'nın Geçen hafta o Marcao ile Luyindama'nın atılmaları hepsi doğru. Bütün kararlar doğru. Geçen hafta ve kupa maçı için diyorum. Sezonun ilk yarısındaki Galatasaray-Fenerbahçe maçındaki bir taç yanlışından orada da yüzde yüz hatalı. on maç ceza aldığı sürecin başlangıcıdır.
He?
Bakın tekrar söylüyorum. Bu gece kimse farkında değil. Var olmasa ağzımı açmam. Hakem hatası der basar geçerim. Varın olduğu yerde üstelik var hakemi git şu faule bir daha bak dediği halde hakemin gitmemesi çok ciddi Türk futboluna şaibe sokmuştur. Bu ne demektir biliyor musun? İki nedeni vardır. Bir, ya bu hakem ağır korkaktır. kırk bin seyirciden, Fener camiasından, işte bir tane adamını attım var yardımıyla, bir de şimdi golünü iptal edersem ben buradan çıkar mıyım çıkmaz mıyım gibi. Fatih Terim doğru söylüyor. Korkakların işi değil diyor. Veya veya birisi Galatasaray'ın önünü kesiyor kardeşim.
Keşke hep doğruyu söyleseler. Ee,
Hocam tam burada reklama gitmek zorundayım.
ya sen dört hafta kala uzak ara
yedi dakikalık bir reklamım var.
Ya tamam
şampiyon olur dedin.
yedi dakikalık reklamımız var.
abi bir dakika.
Hayret şimdi de şimdi de Ahmet Çakar on hafta kala.
Reklamdan sonra geliyoruz. Reklamdan sonra beraberiz.